Terk edilmiş bir ev. Önünde duran üç genç. Kapının üstünde tek bir cümle yazıyor. Sakın açma. Ama Elif zinciri kopardı. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi karanlık. Sadece eski bir ayna vardı. Ayna yansıtmak yerine yutuyordu. Elif aynaya yaklaştı. İçinden bir el uzandı ve onun sesini çaldı. Elif'in çığlığı sessizdi. Kapı kapanmadı. Pencereler çatladı. Ev uyanmıştı. Yiğit bağırdı. Elif neredesin? Ama cevap gelmedi. Sadece bir fısıltı yankılandı. Dışarı yok. Son kare aynanın içinde Elif'in ifadesiz yüzü belirir. Siyah ekran. Kırık dökük duvarlar arasında sessizlik hakim. Yiğit, içerideki karanlık elin ne olduğunu anlamaya çalışırken kendini çaresiz hissediyor. Arkadaşlarının telaşlı sesleri rüzgarla birlikte kayboluyor. Elif'in içindeki boşluk karanlık bir sır gibi derinleşiyor. Yiğit pes etmeyecek. Kapıya doğru koşarken içinden gelen bir his ona durmasını söylüyor.